Selam size. Bugün A'raf Suresi elli ikinci ayetinden okumaya devam ediyorum inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad cinnehum bi kitabi fasalnahu ala ilmin huddav ve rahmeten li kavmin yu'minun. Gerçekten onlara inanan bir toplum için yol gösterici ve rahmet olarak ilim üzere açıkladığımız bir kitap getirdik. Hel yanzurune illa ta'vileh yevme yati ta'viluhu yakulul lezine nasuhu min kablu kad caet rusulu Rabbina bil hak fehellena min şufaya fe yeşfehu lena ev nuraddu fe na'mele gayrellezi künne na'mel kad hasiru enfusehum ve dalle enhum ma kâne yefterun. Fakat onlar onun tevilinden başka bir şey beklemiyorlardı. Tevili geldiği haber verdiği şeyler ortaya çıktığı gün, önceden onun onu unutmuş olanlar derler ki, doğrusu Rabbimiz elçileri gerçeği getirmişler. Şimdi bizim şefaatçilerimiz var mıdır? Var mı ki bize şefaat etsinler? Veya dünyaya geri döndürülmemiz mümkün mü ki? Yapmış olduğumuz amellerden başkasını da yapalım. Onlar cidden kendilerine yazık ettiler ve uydurdukları şeyler, putlar da kendilerinden kaybolup gitti. İnne rabbekumullahüllezî halakas semavati vel ard fi sitteti eyyamin sümmesteva alel arş yuğşil leylen nehâre yetlubuhu hasîsen ve'ş-şemse vel kamer ve'n-nucûme musahharetin bi emrihi elâ lehul halku vel emr tebârekallahu rabbül âlemin. Şüphesiz ki Rabbiniz gökleri ve yeri altı günde yaratan, sonra arşa istiva eden, geceyi durmadan kendisini kovalayan, gündüzü bürüyüp örten, güneşi, ayı ve yıldızları emrine boyun eğmiş durumda yaratan Allah'tır.
Bilesiniz ki yaratmakta, emretmekte O'na mahsustur. Alemlerin Rabbi Allah ne yücedir. Udu Rabbeküm tâderau'an ve hufyeh. İnnehu lâ yuhibbul mu'tedin. Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin. Bilesiniz ki o haddi aşanları sevmez. Ve lâ tufsidu fil ardı ba'de islahiha ve uhu havfen ve temma inne rahmetallahi karibun minel muhsinin. İslah edilmesinden sonra yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Allah'a korkarak ve rahmetini umarak dua edin. Muhakkak ki iyilik edenlere Allah'ın rahmeti çok yakındır. Ve huvellezî yursilur riyaha büşran beyne yeddey rahmetih hatta izâ ekalet sahaben sikaleti suknehu li beledin meyitin fe enzelnâ bihil mâe fe ehrecnâ bihi min kullis semarat kezalike nuhricul mevta le alekum tezekkerun. Rüzgarları rahmetinin önünde müjde olarak gönderen O'dur. Sonunda onlar o rüzgarları, ağır bulutları yüklenince onu ölü bir memlekete sevk ederiz. Orada suyu indirir ve onunla türlü türlü meyveleri çıkarırız. İşte ölüleri de böyle çıkaracağız. Herhalde bundan ibret alırsınız. Allahümme salli ala seyyidina ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah. Amin.